Çay seremonisi yapacağız. Kokusu şarap gibi ama tadı biraz, kendi ismimi yazmayı öğreneceğim Japonca. Tadına bakalım hemen. Bugün çok güzel bir şey yapmak için dışarıdayım. Eski Japon tarzı evde çay seremonisi yapacağız. Gerçekten çok güzel bir şey olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Hani önceden nasıl yapıyorlardı bu seremonileri. Bize çay yapımını gösterecekler. Böyle mochi tarzı tatlılar vereceklermiş. Bir de sake var, bur- buranın ünlü içkisi. Sake veriyorlarmış başlangıçta. Çok güzel bir şey olacak umarım. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Yolda giderken yine böyle bir çarşıya denk geldim. Burada e, fiyatlar daha uygun görünüyor. Şöyle bir çarşı. Burada genelde çarşılar böyle kapalı. Tüm Japon Japonya'da böyle. Sadece buraya Kyoto'ya özgü değil, mesela Osaka'da da böyleydi. Şimdi böyle bir yerden giriş yaptık. Yeah.
Yeah, yeah.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
You wanna take that off?
<laughs> Herkes kimonosunu giymiş. Tabii ben dümdüz geldim. Şöyle masaları hazırlamışlar. Çok tatlı bir yer görünüyor ve bahçesi var şu karşıda. Ee, yaklaşık on on iki kişi olacağız. Şimdi buranın ünlü içeceğinden verdiler, sake. Bunu deneyeceğim. Hmm, çok tatlı. Kokusu şarap gibi ama tadı biraz daha yumuşak. Güzel, beğendim.
Really nice to meet you.
Nice to meet you.
And I'm Ryoko. I used to live in the United States and also
Thank you.
So she speaks English well. If you have question, please ask her. It means uh, once in a lifetime. So this place means that no moment.
Bu bildiğiniz küçük e, bambu, bambunun kendisi. Onu yiyeceğiz şimdi. Çok ilginç. Bir de yanında omlet veriyorlarmış. Şimdi onu da getirecek. Tadına bakacağım. Çok ilginç. Bunun yenilebilir olduğunu bilmiyordum. Bambuyu deniyorum şu an. Çok ilginç bir tadı var gerçekten. Böyle tatlı tuzlu gibi. Bu kadar yumuşak olmasına da çok şaşırdım. Bu da omlet.
Thank you.
Thank you. Bu da sake'nin sıcak hali.
Congratulations.
Improving the techniques for the activity. But it's also about learning the necessary etiquette, enhancing our inner self and growing.
Thank you.
Important thing, you enjoy yourself to ceremony. And only one rule I would like to show how to drink matcha using your hand and place it between the next guest. Ah, excuse me, <laughs> it's okay on your end desk.
Yine.
It's okay. Thank you.
Uh, yeah.
And for the next guest, let's say Osakini.
Asakini.
So first, strike the center hard. Tap weakly on the edge. Tap the center hard again. Tap weakly on the edge. Tap the center twice with medium strength, and then finally strike the center hard.
Thank you very much. <laughs> Thank you very much.
Sounds very good. Thank you very
Thank you everyone. Very gracious. Please have a seat.
Matchalarımız geldi. Böyle tutup içiyoruz. Ve tadı gerçekten lezzetli. Şimdi çay içmemiz bitti, seremonimiz bitti. Kaligrafiye başlayacağız. Kendi ismimi yazmayı öğreneceğim Japonca. Bunu bayağıdır istiyordum. Bu da o gerçekleşti. İçinde olduğunu bilmiyordum böyle bir şeyin. Güzel oldu. Şimdi kağıtlarımızı, kalemlerimizi verdiler. Şöyle. Çok güzel bir kalem gerçekten.
This is re. This is se.
Hmm.
Re.
Hmm.
This is hiragana.
Hı hı.
Hira.
Hiragana. Let's try.
Katakana. ようこそ後ろもめっちゃまた。ここだけ。There are three types of Japanese.
Hı hı.
I mainly use hiragana and kanji.
Hı.
Kanji.
This is hard one.
レンKanji, this is kanji. Kanji very difficult to say. Ren.
Hmm.
Ren. This is ren.
Ah.
This is kanji.
Kanji. You use kanji.
Ah, yes, yes. I mainly use hiragana and kanji.
Ha, ha, ha.
Mm.
Will be good days. Thank you for coming today.
Thank you.
ありがとうございます。
Şimdi burada çay seremonimiz bitti. Kaligrafilerimizi aldık. Artık gitme zamanı. Gerçekten çok güzel vakit geçirdim burada. Çok güzel bir çay evi. Gerçekten çok memnun kaldım. Şöyle size de tavsiye ederim. Mekan inanılmaz güzel. Bakın size kanlı canlı bir şeyler göstermek istiyorum. Şemsiyemi unuttum. Bayağı da yürüdüm, böyle bir saat etrafı dolaşıyorum. Sonradan aklıma geldi şemsiyeyi unuttuğumu. Şimdi bıraktığım yere doğru gidiyorum. Aynı yerde kesin bulacağım yani. Size bunu göstermek için açtım kamerayı.
Bak gideceğiz aynı yerde abi. Burada hiçbir şey için endişelenmenize gerek yok. Ay şunu unuttum, şu kayboldu gitti falan. Geri dönüyor yani size. Hemen bakalım. Saizeriya var. İtalyan restoran. Burada bayağı ucuz. İlk defa bu kadar ucuz İtalyan restoran görüyorum. Şimdi gidip soracağım içeri. This one. Thank you. Gördünüz mü? Direkt içeri almışlar. Bazen olduğu yerde bile kalıyor. Hani içeri bile almıyorlar. Demek ki biri görmüş, getirmiş oraya. Ne kadar kolay ya. Keşke her yer böyle olsa. Bu basit bir örnek bu arada. Ben telefonumu otobüste unuttum ya, otobüste. O bile geri döndü bana. Çok güzel bir ülke gerçekten. Şimdi şu sokak lezzetlerinin satıldığı caddedeyim. Şu balıklı çilekli şeyden aldım. Bu balık ve çilek burada çok ünlü. İçinde e, fasulye ezmesi gibi bir şey var. Bunlar genelde böyle şeyler tüketiyor. Tadına bakalım hemen. Çilekli kısmı güzeldi ama şu kısmı beğenemedim yani. Benlik değil ve bu beş yüz bin. Yani iki yüz yirmi lira falan yapıyor. Bence pahalı buna. Buna değmez. Tüketmenize gerek yok bundan. Şimdi şu çikolata çeşmesinden çikolata çilek söyledim. Dubai çikolatalı, Antep fıstıklı. Bayağıdır bunu denemek istiyordum. Yapamamışlar ya. Antep fıstığı kreması çok az. Tadı gelmiyor bile.